15 Temmuz hain darbe girişiminin ardından yoğun soruşturmalar, operasyonlar, devlet içerisinde yuvalanmış paralel devlet yapılanmasının, Fethullahçı terör örgütünün devletten arındırılmasına yönelik çalışmalar yoğun bir şekilde devam ederken Ankara'nın gündemi oldukça sıcak. Tüm bu başlıkları ve bu başlıkların ardından yaşanacak süreci değerlendireceğiz. Değerli bir konuğumuz var, Gümrük ve Ticaret Bakanı Sayın Bülent Tüfenkci. Bu saat diliminde konuğumuz efendim. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Yoğun bir süreci, önemli bir süreci yaşıyoruz, geride bırakıyoruz. Biraz özetlemeye çalıştık. Çok fazla yoğun bir haber akışının olduğu bir gündemle de karşı karşıyayız. Bakanlar Kurulu toplantısı var. Birazdan siz de oraya gideceksiniz. Saat 18'de toplanıyor. Genel olarak bir baktığımız zaman bugünkü yaşadığımız durum neyi gösteriyor bize, neyi anlatıyor?
Esasında baktığımız zaman Türkiye ne zaman bir çıkışa doğru gitse, bir terörle mücadelede önemli bir mesafe kat etse, başarı sağlasa, bu hainler Türkiye'nin gidişatına çomak sokmak için bir takım girişimlerde bulunduğunu geçmişte de gördük, bugün de görüyoruz. Tıpkı 17-25 Aralık darbesi gibi. O zaman da Türkiye'de gerçekten ekonomik anlamda Türkiye müthiş bir atağa kalkmış, faizler inmiş, dolar belli bir seviyeye gelmiş, gezi olayları. Akabinde gezi olaylarında biz süratle toparlandık. Millet bunu anlamaya başladı. Arkasında kim var, bu sadece ağaç meselesi olmadığını anladı. 17-25 Aralık operasyonuyla yargı emniyet darbesine giriştiler. İki kurumun ortak orada yerleşen bu FETÖ terör örgütü mensuplarının Türkiye'ye attığı önemli bir kazıktı. Cenab-ı Allah'ın yardımıyla Cumhurbaşkanımızın gerçekten dirayetli duruşuyla ve halkımızın desteğiyle biz o yargı emniyet darbesini bertaraf ettikten sonra biliyorsunuz seçimler arka arkaya yaşadık. Millet AK Parti'ye olan güvenini, Cumhurbaşkanı'na olan güvenini bir kez daha tescil ettikten sonra yakalanan istikrar ve güven ortamında biz bir yandan terörle mücadele ederken bir yandan da ekonomik anlamda çıkışa geçmişken Bir akşam 15 Temmuz akşamı bu sefer TSK içerisinde, Türk Silahlı Kuvvetleri içerisindeki bu hainler, bu alçaklar, bu caniler milletin üzerine bomba yağdırmaya başladılar. Ne adına yağdırmaya başladılar? Kendi dini sapkınlıklarını bu millete dayatmak adına bunu yaptılar. Askeriye içerisinde bir junta kurmak ve diktatörlüklerini ilan etmek adına bunu yaptılar. Ama Allah'a hamdolsun yine Cumhurbaşkanımızın Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın gerçekten dirayetli ve halkın içerisinden çıkmış bir lider olarak halkına seslenmesiyle beraber halk sokaklarda kendini siper ederek gerçekten dünyada eğer sivil direniş nedir diye geçmişe bakıldığında, yazılmaya başlandığında Türkiye'deki 15 Temmuz akşamı gösterilen o direniş belki o sayfaların en başına yazılacak bir direnişti.
Şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinden kalkışılan bir hareket ama işte 16 Temmuz, 17 Temmuz ve bugüne doğru geldiğimizde de sadece TSK içinde değil, bürokraside, emniyette, MİT'te, yargıda, birçok noktada, bakanlıklarda keza operasyonlarda devam ediyor. Çok çok büyük bir terör örgütüyle karşı karşıya olduğumuzun farkındayız. Şimdi sizin bakanlığınızda da herhalde 184 kişi şu an için Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nda görevden alındı. Devam edecek mi bu?
Elbette ki bugün de açıklanacak. Bu bir süreç. Bu yapı bütün kurumları adeta bir örümcek ağı gibi sarmış, sarmalamış, kendini gizlemiş, takiyeyi kendine dini bir vecibe gibi görmüş, saklanmanın imani bir gereklilik olduğunu kendi mensuplarına ifade ettirmiş, inandırmış, görünürde masum işte eğitim gibi, kitap okuma gibi bir takım herkesçe görünen ve kabul edilen bir program yapıyormuş gibi görünüp arkasında en <clears throat> cani örgütün dahi yapamayacağı kalkışmalara kalkan bir örgüt. Her türlü kumpası kurmaya kendini helal zanneden, her türlü kışkırtmayı, fitneyi, bölücülüğü yapmayı gizlenerek perde arkasında ortaya koyan bir örgüt. Yeri geldiğinde de başta Cumhurbaşkanımız 17-25 Aralık'tan sonra her gittiği yerde, her programda Bu Fethullahçı terör örgütünün yüzünü ortaya koyduğunda bazıları ifade ediyorlardı ya ne kadar söylüyorsunuz, çok da üzerine gidiyorsunuz, bunlar ne ki veya ne yapmışlar ki, işte şudur budur gibi. Bugün birçoğu işte şöyledir diyenler, böyledir diyenler, o gün biz söylediğimizde ya adamlar işte hırsızlık çıkarttı, şu çıkarttı, bu çıkarttı, onun için adamların üzerine gidiyorsunuz gibi böyle yaftalayanlar bugün gördükleri manzara karşısında gerçekten ne gözlerine inanıyorlar ne kulaklarına inanıyorlar ve hala maalesef bazıları kendi heveslerine ve hevalarından dolayı daha bu darbe girişimine bile tiyatro diyebilecek kadar akıldan izandan yoksun kesimler de yok değil. Ama buna rağmen gerçekten milletimiz artık bu örgütün gerçek yüzünü gördü. Ve onun için bu örgüte mensup olan her kurumdaki, bizim bakanlığımızda, başka bakanlıklarda, ilişkili kurumlarda, kuruluşlarda bu insanların oralarda bulunması canlı bomba gibi. Ne zaman ne yapacakları, milletin aleyhine neleri planlayacakları, neleri millet aleyhine düzenleyeceklerini ve millete nasıl kastedeceklerini bilemezsiniz.
Evet.
Çünkü saklanmayı iyi biliyorlar.
Şöyle de bir
Siz bu nereden çıktı diyene kadar onlar onu planlayıp icra etmiş olurlar. Onun için millete karşı silah doğrultan, düşünün ya, sivil, savunmasız, genç, yaşlı, çocuk, kadın ayrımı yapmaksızın tarayan, sadece onlara kışlalarınıza geri gidin, geri dönün diyen bir millete karşı bomba atan, silah kullanan, tanklarını çıkartan, tanklarını altında ezenler, yarın Allah muhafaza o darbe başarılı olsaydı acaba bu ülkeye kime peşkeş çekeceklerdi? Nereye satacaklardı? Şimdi bu yapıya mensup insanları nasıl güvenip bu kurumlarda tutabilirsiniz?
anladım. Şimdi şöyle de bir soru işareti var. Bu soruşturmalar devam ediyor, görevden almalar devam ediyor. İkincisi bunlar nasıl belirleniyor? Ayrı bir, yani mesela bakanlığın oluşturduğu bir ekip mi var o bakanlıkla ilgili, yoksa farklı birimlerinde çalışmaları var mı?
Evet. Tabii bakanlıklar içerisinde bu yapıyı ortaya çıkarmak için gerçekten birkaç noktadan bilgi ve istihbarat gelmesi lazım, geliyor da. Ve özel çalışma yapılması lazım. Biraz önce ifade ettiğimiz gibi kendilerini çok iyi gizleyen, maskeleyen bir örgütle karşı karşıyayız ve onun müzahir, onun yandaşlarının kendi kurumlar içerisinde saklanmayı becerebilen bir yapısı var.
Şimdi bu noktada biz elbette ki adaleti ve hukuku elden bırakmamamız lazım. Bu noktada bir takım furyalar, ihbar furyaları veya amirler arasında veya kurumsal kimlik içerisinde birbirini çekememeler, onları ayıklamak lazım. Ama gerçekten bu yapıya mensup, bu yapıyla yol yürüyen ve aklını, bedenini bu yapılara kiralayanlara en acımasız cezayı vermek gerekir. Bunun için de elbette ki titiz olacağız. Elbette ki hukuktan, adaletten, haktan ayrılmayacağız ama birçok yöntem var. Geçmişten beri bilinenler, bunların çeşitli yapıları var. O yapılar içerisinde yer alanlar veya işte 17-25 Aralık'tan sonra işte bir bankayı kurtarmak için yapılan çağrılara uyup para yatıranlar, 17-25 Aralık'tan sonra bu yapının bir terör örgütü olduğunu gören, bilen ve en üst düzeyde ifade edilmesine rağmen o yapıyla ilişkilerini kesmeyenler, okullarına hala çocuklarını ısrarla gönderenler ve bunu da aidiyet duygusu içerisinde yapanlar.
Aslında birçok...
Ayrıca işte birçok bağış yoluyla bunları ayakta tutmaya çalışan, finansını sağlamaya çalışanlar gibi birçok yöntemi var. Tabii ayrıca emniyetten, MİT'ten gelen raporlar var.
Anladım.
Bunların birbirleriyle karşılaştırılması ve örtüşmesi neticesinde ortaya zaten bilgiler dökülüyor.
Anladım. Şimdi bir de siyaset kanadına dönersek, şimdi bugün çok önemli bir toplantı vardı Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde.
Evet.
Üç siyasi partinin genel başkanı o sıfatla Cumhurbaşkanı ile bir araya geldiler. Farklı bir demokratik kazanım olarak da mı değerlendirmek gerekiyor? Nasıl görüyorsunuz o tabloyu? Hem darbenin hemen sonrasında meclisteki o bildiri.
Tabii olması gereken tablo bu. Esasında muhalefet partisi liderleri Cumhurbaşkanı seçildikten sonra bu ilişkiyi sürdürmeleri ve şu veya bu nedenle Cumhurun başına, yani milletin başkomutanına veya bu cumhuriyetin cumhurbaşkanına, milletin cumhurbaşkanına tavır koymamaları gerekir. Onları bir tarafa bırakıyoruz. Bugün farklı bir aşamada ve bugünkü gelinen noktada yapılan çağrı son derece yerinde ve akabinde de muhalefet partisi liderlerinin Bir araya gelerek ülkeyi konuşması, darbeyi konuşması, bundan sonra atılacak adımlar noktasında görüşlerinin alınması ve görüşlerini ifade edebilmesi son derece önemli. İnşallah bundan sonra da zaman zaman bu gibi toplantılar gerçekleşir.
Anladım. Şimdi zaten olağanüstü hal, bir olağanüstü halin içerisindeydik ve bu o hal Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kararıyla da resmiyete dönmüş oldu. Bir OHAL yaşıyoruz ama farklı bir OHAL kavramıyla belki tanıştık bugün itibariyle. Yani biz 90'larda PKK ile mücadeledeki gördüğümüz OHAL'den çok farklı. Normal hayatın devam etti.
Evet.
Şimdi burada bir soru işaretleri vardı hep. Nasıl bir süreç yaşanacak diye. Belki o soru işaretleri gün geçtikçe kafadan gideriliyor ama şimdi bunun muhakkak ki ticarete, ekonomiye de bu durumun bir etkisi olacak mı? Olursa ne oranda olur?
Tabii ekonomik anlamda olağanüstü halin ekonomiye olumsuz anlamda hiçbir etkisi olmaz. Çünkü bugüne kadar olağanüstü haller millete karşı ilan edilmişti. Millete karşı devleti koruma anlamında bugün devletin kendi mekanizmaları daha hızlı hareket edebilme, daha hızlı karar alabilme ve uygulayabilme amacıyla olağanüstü hali ilan etti. Ve dikkat ederseniz de almış olduğumuz kararlarda da olağanüstü halin ilan edilmesi noktasında ve kararnameye de baktığımızda alınan ilk kararlarda milleti rahatsız edecek hiçbir şey yok. Sadece bu yapıyla darbe girişimine kalkışan bu terör örgütüyle mücadele etmek için en etkin şekilde, çünkü millet bunların cezasız kalmasını istemiyor. Hızlı hareket edilmesini istiyor. Hızlı şekilde bunların nereye saklanmışlarsa, neredelerse bulunup çıkartılıp cezasının verilmesini istiyor. Çünkü milletin canı çok yandı. Millet çocuklarını kaybetti. Bu uğurda, vatan uğrunda. Bu vatanı kastedenler cezasız mı kalacak? Bunun için olağanüstü hal çıkarıldı yasası. Ama biz ekonomik anlamda hiçbir kısıtlama yok.
Anladım.
Piyasalar dün nasılsa bugün de aynı. Bankacılık sistemi dün nasılsa bugün de aynı. Üretim aynı şekilde devam ediyor. Ürettiğimizi pazarlama noktasında hiçbir kısıtlama yok. İhracat noktasında bir kısıtlama yok. Dövizin yurt dışına transferi veya yurt dışındaki dövizin Türkiye'ye transferi noktasında hiçbir kısıtlama ve kaygı yok. Dolayısıyla ekonomi anlamda hiçbir sıkıntı yok. Biz ama bunu ekonomik anlamda kararlar alma anlamında değil ama Açıkladığımız teşvik paketleriyle, 15 Temmuz'dan önce açıkladığımız teşvik paketleriyle almış olduğumuz kararlarla bunu devam ettireceğiz. İşte Maliye Bakanlığımız vergi barışı noktasında bir takım adımlarını attı. Daha önce yatırım ortamını iyileştirme noktasındaki paketimizi açıklamıştık. Bundan sonra da hem reform niteliğindeki yasalarımızı kısa zamanda meclisten geçirip aynı zamanda Türkiye'nin yatırım yapılabilme noktasındaki eksiklikleri süratle gidereceğiz.
Anladım. Yani bir olağanüstü hal durumu yaşarken, kanun hükmünde kararnameleri görürken Türkiye Büyük Millet Meclisi de bu arada çalışmalarına devam edecek.
Çalışmalarını devam ettiriyor. Önemli yasalar bekliyor. Onlar inşallah çıkacak. Ve milletimiz emin olsun. Bugün dünden daha iyi olacak inşallah.
Peki son olarak son 2 dakika bu Fethullah Gülen'in iadesi noktasında bir takım adımlar atılıyor. Dışişleri Bakanı ve Adalet Bakanı'nın temasları olacak Amerika Birleşik Devletleri'nde özellikle.
Evet.
Her iki ihtimalle değerlendirildiğimizde iade ya da iade edilmemesi noktasında nasıl bir süreç veya nasıl bir ilişki ağı oluşacak veya ilişki Amerika Birleşik Devletleri ile?
Yani ama Amerika Birleşik Devletleri biliyorsunuz bizim stratejik ortağımız ve hem ticari hem de siyasi anlamda birçok ortak noktada birlikte hareket ediyoruz. Şimdi dostlar bugünlerde belli olur. Eğer bizim dostumuzu olduğunu iddia ediyorsa ve Türkiye'nin dostluğuna önem veriyorsa, Türkiye'yi bu noktaya getirmeye çalışan, Türkiye'yi iç savaşa doğru sürükleyen, istikrarsızlığa sürükleyen bir örgütün liderini elbette ki Amerika korumaz ve Türkiye'ye iade eder diye düşünüyorum. Aksi olursa gerçekten Türkiye'nin dostluğunu Amerika kaybeder.
Anladım. Peki çok fazla aslında konuşulacak başlık var ama saat 18'de de Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde önemli bir toplantı, Bakanlar Kurulu var.
Evet.
Siz de oraya yetişeceksiniz. Çok teşekkür ediyoruz efendim katıldığınız için, değerli görüşleriniz için sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Gümrük ve Ticaret Bakanı Sayın Bülent Tüfenkci bu saat diliminde özel röportajda Ankara'dan stüdyo konuğumuzdu. Gelişmelerle yine özel röportajlarla tekrar karşınızda olacağız.